Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bizi kırmadığınız için. Böyle bir pazar gününde hakikaten Samsun'un çok özel mekanlarından birinde sizlerle bir araya gelmek istedik. Neden? Çünkü hem bir ara verdik. En son bir araya geldiğimizin üzerinden zaman geçti ve bu arada çok şey yaşandı. Hem belki biraz bunları değerlendirme fırsatı olur. Diğer taraftan Samsun'umuzun değil sadece tüm Türkiye'de AK Parti teşkilatlarının gideceği bir kongre süreci var. Bu kongreyle ilgili mutlaka sizin sorularınız olacaktır. Belki merak ettikleriniz olacaktır. Onları konuşabiliriz. Gibi aslında gündemimizi belirleyen çok net maddelerimiz var. Bir de kongrelerden bahsedeyim size. Hazır Başkan Bey gelmişken.
Sayın Başkanım, bir de kongreyle ilgili şunu soracağım. Sayın Cumhurbaşkanı sanırım 1140 gün sonra MYK'da sizinle buluştu.
Evet.
Orada bir kriterler belirlediniz.
Ne kriter?
Yani şöyle aday belirlenirken, il başkanı aday belirlenirken referandumda alınan sonuç, seçimde alınan sonuç, başarı oranları. Bununla ilgili Samsun ne kadar uyuyor, Samsun il yönetimi sanırım bunu aştı bu kriterler.
İnanın hiç o detaylara girmedik. Önce o bilgi doğru bir bilgi değil.
%40'ın içinde Samsun var mı mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı %40 değil.
Ben size şöyle söyleyeyim. Tabii ki yani bu soruya bir cevap vermemi benden herhalde beklemiyorsunuz. Var, yok, kriterle uyuyor, uymuyor falan gibi. Ben genel başkan yardımcısıyım. Dolayısıyla bu anlamda burada teşkilatın en üst düzeyiyim. Ama <clears throat> şunu söyleyeyim, biz kriterleri belirlerken şehirlere göre belirlememiz mümkün değil zaten. Türkiye'nin genel kriterleri belirleniyor mutlaka. AK Parti'nin, dün de söyledim bunu, en güçlü tarafı teşkilatlarıdır. Teşkilatlarındaki bağlılık, teşkilatlarındaki ortak hareket edebilme kabiliyeti, ekip ruhu, bunlar bizim için çok değerlidir. Ama AK Parti kongrelerinin başarısının arkasında gizli olan da görev değişikliğiyle birlikte sürecin aynen devam edebilmesidir. Nasıl? Ben bu örneği veriyorum, bu doğru bir örnek. Normalde bayrak yarışlarında bayrak koşarsınız, bayrağı devredersiniz, durursunuz ve bayrağı alan devam eder, varışa gitmeyi hedefler. Bizde şöyledir. Koşan kişi bayrakla birlikte bayrağı yanındakine devreder ama devrettiği koşmaya devam ederken kendi de koşmaya devam eder. Bayrak olmasa bile elinde. Başarımızın altında gizli olan felsefe bu. Böyle olduğunda, hal böyle olduğunda bir kere Sayın Cumhurbaşkanımız artık genel başkanımız. Yani bu zaten bu teşkilatları kuran, bu teşkilatları hakikaten bugüne getiren, bu teşkilatların içindeki o bakış açısını, daha doğrusu mayayı oluşturan kişi tekrar başta Cumhurbaşkanımız. Şimdi onu değerlendirecek tabii, bir ekiple birlikte yapacak bunu. Teşkilatın çok değerli bu konuda görev alan isimleri var. Bir referandum atlattılar. Bu kolay iş değil. Yani bu süreçte buna en çok direnen, buna en çok Cumhurbaşkanlığı seçimi, önünü çeken, sahada kapı kapı dolaşan bizim teşkilatlarımız. Ama arada yok mu? Var. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu metal yorgunluğu olarak ifade etti. Atalet olarak ifade etti. Mutlaka vardır. Bu da neyi getirir? İşte o bayrak değişimini getirir. Ama asıl bayrak Bizim hem tabii AK Parti'mizin bayrağıdır ama onun dışında milletin bayrağı Türk bayrağıdır. Bizim bunu tepeye taşımak gibi bir idealimiz ve hedefimiz var. Hiç kimse kişisel olarak partiden onun hedefleri, onun çıkarları, onun beklentileri partininkinden daha önemli, değerli olamaz. Bizim böyle bir bakış açımız yok. Partiye katkı sağlayan, fayda sağlayan bu parti demek, AK Parti demek çünkü Türkiye'nin kaderi demek aynı zamanda. Kaderimiz örtüştü bizim artık. Yani bu çok ayrı, sadece bir siyasi parti vizyonuyla bakarsak eksik bakmış oluruz meseleye. Varlığını güçlü olarak devam ettirebildiği sürece Türkiye'nin gelişimine ve varlığını güçlü olarak devam etmesine katkı sağlayacak en önemli kurum şu anda AK Parti'dir. O yüzden bizim teşkilatlarımızda biz çok açıkça ifade ediyoruz. İnanın bana, bakın ben bunca yıldır çok üst düzeyde siyaset yapıyorum Ankara'da. Kapalı kapılar arkasında konuşulup da millete dönüp tersi söylenen hiçbir durum yaşanmamıştır. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız da, Sayın Başbakanımız da halkın karşısına çıkıp kongre sürecinin nasıl ilerleyeceğiyle ilgili çok net, şeffaf bir şekilde açıkladı. Delege seçimleri yapılacak, ilçe kongreleri başlayacak, yapılacak ve il kongresi yapılıp devam edecek. Biz hiçbirimiz kendi görev alanımızla şu anda bulunduğumuz konumu tanımlayamayız. Benim görevim genel başkan yardımcısıyım, milletvekiliyim. Türkiye meselelerine bakışım benim bununla sınırlı değil. Ben yarın bunların hiçbiri olmadığım durumda da Türkiye meselelerine aynı hassasiyetle bakıyorsam eğer, işte o zaman hem bu yapının bir parçasıyım gerçek anlamda, hem de bu vatanın bir evladıyım demektir. Bizim teşkilatlarımızda hiç şüpheniz olmasın bu hassasiyete sonuna kadar sahiptir. Lütfen onları zedeleyecek, onları hakikaten motivasyonlarını kıracak, dedikodu mekanizmasının içinde sokacak şeylere hiç kulak asmayalım. Bunların hiçbiri gerçek değil. Her şey normal seyrinde yaşanacak.
Evet.